Şu anda İzmit Belediye Başkanı burayı istimlak ediyor. İstimlak
Yıllar da nereden baksan bir 50 yılı var yani. Değirmen geçmiş dönemde burada yaşayan Ermenilerin döner sermayesinin en temel gelirlerinden bir tanesi. Burada ilk anlarda su türbinli olan değirmenin Akyazı'dan, Sakarya'dan ve birçok çevre köylerden gelen buğday öğütülüyordu ve bu öğütülen buğdaylardan hak alınarak kiliseye gelir temin ediliyordu. Değirmenin hamisi durumunda olan Apik Unciyan 13 Ağustos 1905 tarihinde öldürülünce kardeşi onun kaldığı yerden değirmeni devam ettirdi. 1911 yılında su türbününden vazgeçilip 47 beygirlik bir motor konuldu kiliseye. Kiliseye değil pardon, kilisenin su değirmenine. Oradan da o şekilde devam etti. Çaropan Kilisesi'nin demirbaşı su değirmeni. Dolayısıyla değirmenin özel bir sahibi, özel bir mülk değil, kilisenin şeylerinden, demirbaşlarından. Değirmenin değişik tarihlerde Tamiriyle ilgili bilgiler buluyoruz. Su türbünün eklenmesi, çevrenin düzenlenmesi, 300 metre yukarıdaki bentinin onarılması ile ilgili kayıtlara rastladık. Fakat inşaat tarihiyle ilgili kesin bir kayıda ulaşmış değiliz. Ancak söylenenlere göre Ermenilerin yani 1600 yılının başlarında buraya gelen Ermenilerin eserinin olması ihtimali kuvvetli ihtimal. 1600 üzerinden bir hesap yapacak olursak 300 yılın üzerinde ve halen ayakta gördüğünüz gibi bir restorasyon bekleyen, tekrar onu ileriki yıllara ulaştıracak bakımı gerektiren bir durumda beklemekte. Şu an değirmenin mülkiyeti Akmeşe'de yaşayan bir komşumuzun üzerine 7 dönüm tapulu. Buranın restorasyonuyla ilgili Fatma Kaplan Hürriyet İzmit Belediye Başkanı bir çaba içerisine girdi. Fakat yerin istimlakı ile ilgili bir sorun yaşıyorlar diye duyuyorum. Onunla ilgili dava konusu oldu istimlak edilmesi. Değirmenin İzmit Belediyesi tarafından restore edilmesini umutla bekliyoruz.